Evet arkadaşlar, son parta hoş geldiniz. Zürih İstanbul yolculuğunun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Son biraz daha gittim. Bir altı yüz elli kilometre mi vardı yolumuz. Son üç yüz kilometre mi ne kaldı işte. Ona devam edeceğiz şimdi işte. Video, video çok büyük olduğu için, yani video çok büyük olacağı için şey yaptım. Kapatmıştım. Ara ara kendim gidiyordum işte böyle. İkinci bölüm, birinci bölümle ikinci bölüm arasında da böyle yapmıştım. İkinci ile üçüncü bölüm arasında da böyle yaptım. Son üç yüz kilometrelik yolumuz kaldı. Sabahın erken saatlerinde başladık bakalım. Dur, şu an saat kaç? Saat altı. Büyük ihtimal tahminimce on bire doğru falan varacağız diye düşünüyorum. on bir on ikiye doğru. Öğlen ya da hani öğlen namazına yakın İstanbul'da oluruz yani. <laughs> Ezanı duyuruz. Duyarız. Şuraya baksana. Şöyle bir sesimizi alalım. Allah. <laughs> Dedim ben şuradan bir gideyim dedim ya. Ben niye gidemiyorum? Beni niye almıyorsunuz? Bir servise uğrasam çok iyi olacak. Kazayla başladık direkt ya. Gümrükten de geçelim şöyle. Gene sıfıra sıfır kazaylı bir yanaşma. Evet, ileride Türkiye Cumhuriyeti yazıyor sanırım. Vatanımıza böyle giriş yapıyoruz. Hop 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 hop, ben bunu görmedim, ben bunu görmedim, ben bunu görmedim. Ben bunu görmedim abi. <laughs> Ben bunu görmedim. Bir tane daha varmış bak, onu göreyim bari. Türkiye.
Oh, hepsine. Naber abici oğlu? Naber ya? Almanya'dan geliyorum, böyle memleket yok ya. Vallahi bak şimdi. İşte bak vatanım ya, vatanım ya. <laughs>
Go straight on.
Evet.
Recomputing.
Patlayıcı madde taşıdığımız için en sağdan gitmemi istedi benden. Deponun içindeki e, X-ray'e gireceğim büyük ihtimal. Merhaba memur bey. Nerede oğlum burada işaret? Galiba yaptı. Ha, bu depo değil. Tamam, buradaki depoymuş. E, bu değil mi abi? Allah Allah. Bu olması lazım ya. Ben mi yanlış yere geldim? Amcaoğlu nereye gideceğim ben ya? Bir söylesene be. Deponun içindekine gittim ama. Neyse ya, boşver. Şu ışıkları da bir kapatayım. Aha, ilk cami direkt. Direkt Türkiye toprağından gir, girer girmez direkt lap diye Edirne'deki camiyi gördük ya. Türkiye Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Welcome to Turkey man.
Edirne İstanbul. Hoppa. Edirne zaten sağ tarafımızda kaldı merkezi. Biz direkt buradan gidelim. Ha, sağına aynı açmayı unuttum. yüz seksen yedi kilometremiz kaldı son. Aha bir tane daha şey var. Kantar var galiba. Dur he, şey pardon pardon. He, kantar demişim. Gişe var ya. H G S'den geçelim ya. Patron. Ha benden buraya uğramamış dedi. yirmi dört ton mu? Lan bende yirmi üç ton değil miydi? Bir ton nereden geldi? Şş, kaçak mal mı taşıyordu lan bir benden habersiz? Şş, tırın bir yerine kaçak mal falan mı soktular? Ben yirmi üç diye hatırlıyordum ben. Vallahi memur bey bizden değil. <laughs> Benim haberim bile yok. Bir yerde mola verdiydim, orada yapmışlardır. <laughs> Şey, şeye benzedi bu benim dediğim ya. Gümrük bir tane e, tırcının arkasında şey buluyor. E, sigara, kaçak sigaralar buluyor bir, bir sürü. Böyle bulduğu anda tırcının ifadesi. Aa, onları oraya kim koymuş ya? <laughs> Diyor ya, direkt şoför hiç haberi bile yokmuş gibi böyle numaraya saf ayağına yatıyor böyle. Haber vardı ya. Sen, benim öyle bildiğim haber haber vardı sanırım.
Tırcı hiç haberi bile yok ya. Kaçak sigara koymuşlar. Dorseyi açıp böyle aşağıya. Hiç. O yokken koymuşlardır tırı. Tırı. Bak tır yüz on altıyı geçmiyor ya. E o kadar kaza yaparsan tabii geçmez. seksen iki kilometremiz kalmış. seksen kilometre. Bakayım kaç saat? Saat dokuz. Bak dedim bak bire kadar geliriz dedim. Bak saat dokuz buçuk. iki saatte varıyormuşuz. Saat on birde falan oradayız yani.
Keep left.
Şöyle bir tane daha. Yok tam çizgideyiz şu an, olmaz şu an.
Keep left.
Tamam böyle daha iyi. Düt düt. Evet gene motor arızası yaptık. Sabitleyicimiz gitti.
Bu arada Torino yolculuğumuzu izlemek isterseniz de diğer e, kanalın oynatma listelerinden Euro Truck videoları diye oynatma listesi var. Direkt oradan basıp hatta para ve level hilesi falan da olan bir videomuza. O da onun listenin içinde. En üstte para ve şey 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 hilesi var. Ondan sonra da altta ilk önce Torino, part part Torino var. Part part'ta e, Zürih İstanbul yolculuğu da olacaktır. İstanbul'a hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Keep left.
Esenyurt, Avcılar, Beylikdüzü için sağa dönünüz. Yine Kantar'a gireceğiz ya. Her zaman taze ayran.
Keep right, and then exit right.
Şuraya nedense hep T T Arena'ya benzetiyorum ama böyle A V M.
Exit right.
Bak bak bak. Türkiye ya, her yere Türk bayrağı.
At the roundabout, take the second exit. Exit now.
Bak her uç bucakta bir Türk bayrağı.
Rerouting.
Aha bir dakika kaçırdım. Düz gitmem gerekiyordu ya. Neyse. Yolun güzelliği, rampaya daldım böyle. Dur bekle, ben buradan bir dönerim. Dönebilir miyim? Ne kadar uzatıyor ki? Ha iyi, dönme varmış zaten yukarıda. İleride dönme varmış ya. Dur oradan dönelim. Ulan ya. Dikkat etmedim. Dur ya bir dakika, ben niye uğraşıyorum ki? Bir dakika. Al sıfır kamerasını. Şurası mıydı? Şurasıydı galiba. Yapıştır F dokuzu.
Never mind. I'll find a new route.
Al sana <laughs> tamamdır ya, döndük.
Keep right, and then exit right.
Hı. Tamam. Tamam, ben malımızı da bir şey yapalım. Teslim edelim.
Keep right, and then turn right.
Orada bir yaptık bir hata ama işte yapacak bir şey yok.
Turn right. Get ready to turn right. Turn right, and then turn right. Turn right.
Hop.
Get ready to turn right.
Tamam tamam. Turn right, tamam anladım.
Turn right. Get ready to turn left. Turn left, and then turn left. Turn left, and then turn right. Turn right. Get ready to turn left. Turn left, and then turn left. Turn left. It was a nice ride.
Hemen de teslim edelim gidelim. Hasarlı. <laughs> Abi ya, havai fişekleri hasarlı getirmişiz ya. yüzde yirmi üç hem de var ya, uf. Çok hasarlı. Evet arkadaşlar, ee, videonun e, pardon bir serinin daha sonuna geldik. E, Zürih İstanbul yolculuğunu bitirdik. iki bin beş yüz kilometrelik, neredeyse iki bin beş yüz kilometre. E, herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay. Kendinize de dikkat edin.